Kurtlar Vadisi için şunu söyleyeyim. İşte o M H P'nin dizi önerisinden çıktı mevzu. Hani küçük çocuklar olur, uslu durması için, yaramazlık yapmaması için telefon verirsiniz, işte çizgi film açarsınız falan ya.
Çizgi film açar, tablet.
Aslında tam da bir e, halkın önüne o dizi, Kurtlar Vadisi dizisi ve filmleri konularak e, yayınlandığı dönemlerde bunlar yapıldı.
Buyurun mutlu olun bununla. Bakın alıyoruz öcümüzü.
Mesela stratejik, o dönemde gerçek sahada ne oluyordu? Stratejik derinlik deniliyordu. Stratejik çukura düşüyorduk. İşte Suriye sahasında olanlar, işte bir, bir sürü adalar, şunlar bunlar, A B uyum yasaları, Annan planları, sonrasında işte dediğim gibi Suriye sahasında yaşananlar, bütün stratejik kayıpların üstü e, bu dizinin verdiği etkiyle e, tabii, tabii, tabii bir de şey de vardı sonradan.
Yunanistan adalarda konuşlanıyordu Amerika. Çuvalın intikamını aldık mı olay bitiyor.
Mesela FETÖ kumpasları da orada aklanıyordu aslında. E, hatırlayalım, onu da belirtelim.
Hı hı.
O so, son yıllarda FETÖ kumpasları başladığı zaman. Ve burada şunu da söylemek istiyorum Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Ee, Sayın Semih Yalçın, Sayın Devlet Bahçeli. Şimdi Papa'nın İznik Konsil ayinine karşılık Kuruluş Orhan dizisini önerdiniz. Peki efendim, çok güzel. Ee, Müstemleke valisi gibi açıklamalar yapan A B D'nin Ankara Büyükelçisi de dedi ki Türkiye Cumhuriyeti adına Yunan basınına yirmi altı Eylül e, tarih verdi.
Tarih verdi.
Rum, Ru, Heybeliada Ruhban Okulu açılacak dedi.
Ruhban Okulu'nun.
Buna karşı hangi diziyi önerirsiniz Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Semih Yalçın?
Soralım. Bunu da arkadaşlarım bu kesiti de alalım, soralım.
Yani buna karşı da önereceğiniz, ya böyle bir siyaset, strateji, uluslararası siyaset dizi diziyle yapılır mı ya? Dizi önererek yapılır mı Allah aşkına? Neyi konuşuyoruz biz?
Yapılıyor.
E, yapılıyor ama işte niye boşuna olmadığını da bunu da anlattım. Ve sonra Heybeliada Ruhban Okulu, bakın biz e, insanlar elbette dinini yaşamalı, inançsızlığını yaşamalı. E, buna hiçbir itirazımız yok. İnsanlara din hizmeti verilmeli, bu dini ihtiyaçları karşılanmalı.
Evet.
Bu noktada bir itirazımız yok. Ama şunu soralım, o Heybeliada Ruhban Okulu da masum bir konu değil ve bu, bütün bu konuştuklarımızdan bağımsız bir konu da değil. Niye kapatıldı? Türkiye Cumhuriyeti kapatmadı. Türkiye Cumhuriyeti dedi ki bütün özel okullar devlete bağlanacak kardeşim.
Evet.
Siz devlete bağlı olarak.
E var hala Süryani okulları, Ermeni var her yerde açık.
Ha, şimdi bu ama Fener Rum Patrikhanesi o dönemde bin dokuz yüz yetmiş birde bunu kabul etmedi. Niye kabul etmiyorsunuz devlete bağlanmayı? Heybeliada Ruhban Okulu'nun devlete bağlı eğitim öğretim yapmasını niye kabul etmiyorsunuz?
Bulunduğunuz ülkede.
Ve şu an eğer açılırsa ve onların istediği şekilde açılırsa, yani yani ha, özerk yapıda, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na veya YÖK'e bağlı olmadan açılırsa bir şey olacak.
Özellikle yani özel bir şeyle. Bağımsız.
Zaten burada iktidarın da e, umduğu fayda bu. Biri şu, güncel bir fayda, meşruiyet. Bir kere onu unutmayalım, o meşruiyet krizini unutmayalım.
Ne konuşuyoruz, evet, bu kelimeyi de.
Bir, bu bunu sağlayacak. İkincisi, iktidarın da buradan ideolojik olarak siyasal İslamcılık noktasında devşireceği bir şey var. Malum bu iktidar bir tarikat cemaatler koalisyonu. on beş Temmuz sonrasında da bu devam ediyor. FETÖ'nün ihanetine rağmen ders çıkarılmadı, devam ediyor. Ve bu tarikat ve cemaatlerin çok e, bir karanlık ağ gibi Türkiye'yi saran medreseleri var. Devrim kanununa aykırı bir şekilde. Sen Heybeliada Ruhban Okulu'nu devlete bağlı olmadan açarsan, izin verirsen, buna yönelik bir yasal düzenleme yaparsan ve buradan ne olacak?
Döneriz tekke ve zaviyeler kanuna.
Medreselerinde meşruluk kazanması sağlanacak. Yani iktidar kendisi bir meşruiyet, politik olarak bir meşruiyet kazanımı elde edecek. Amerika nezdinde, Beyaz Saray nezdinde, tarikatlara bağlı medreselerde meşruluk kazanmış olacak. İ- iki tane meşruiyet olayı çıkıyor bakın e, karşımıza. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle e, konuşmamız gereken ve bunun arkasından da bu Heybeliada Ruhban Okulu açılırsa ekümeniklik olayı daha güçlü bir şekilde bizim önümüze koyulacak. Bakın buradan tarihe not düşüyorum. Daha güçlü bir şekilde önümüze konulacak. O yüzden herkesin e, bu konuda bilinçli olması lazım ve siyasi muhalefetinde, hani bizler burada gazeteci, yazar, işte aydınlar e, anlatıyor, üstüne gidiyor. E, siyasi muhalefetin de bu konuyu önemsemesi lazım.
Ve donanımlı tarihçilerle, ellerindeki argümanlarla bunun nasıl bir milli bütünlüğe zarar vereceğini anlatır bir şekilde, stratejik bir şekilde oturup bir plan yapıp bunun önü mü kesilir ya da açıklanır mı, ne olur mu anlatılması gerekir.
Evet, evet, evet. Tabii. Hı hı.
Sayın Kepekçi, e, son beş dakikan buyurun.
Şimdi e, bir kere Kuruluş Orhan'la ilgili şunu ben ifade ederek başlayayım. E, Kuruluş Orhan dizisinde bir kere Osmanlı'nın o ilk dönemine karanlık, tarihçe karanlık alan olarak belirtiyorlar. O dönemde açıkçası çok net tarihi belgeler yok. Detaylı belgeler yok ama biz şu an tabii senaristler o bölge, o boş doldurmak için az önce Fatih'in de bahsettiği gibi e, güncel siyaset mesajları vermek için istedikleri gibi orayı uyarlıyorlar.
Uygulanıyor.
Dolayısıyla bu şöyle bir tehlike ortaya çıkarıyor. Zaten biz okumasını sevmeyen bir milletiz. Milletiz. Böyle bizim gençlerimiz tarihi oradan öğreniyor. Dolayısıyla öyle bir noktaya geliyor ki yani yarın Osmanlı tarihi şu andaki son yirmi yıldaki AK Parti tarihiyle eş anlatılırsa şaşmamak lazım.
Evet.
Yani bilinçaltında böyle bir yapılanmaya yapılanmaya gidiliyor.
Dolayısıyla bu anlamda tarihler birbirine giriyor. Bu, bu, bu noktada kesinlikle bizim çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzun altı çizmek lazım. Yani böyle bu e, tarihin e, filmlerle öğrenilmesi işi öyle basite alınacak bir mesele değil. Onu çok net ortaya koymak lazım.
Aynısını hocam, lafınızı unutmayın. Payitaht Abdülhamit diye bir dizi vardı ya, bir ara çok popülerdi.
Tabii hepsi, hepsi öyle. Kuruluş Osman, Pay, aynı.
O or, orada da çok ciddi mesajlar. Halbuki tarihte hiçbir zaman öyle bir Abdülhamit olmadı.
Yok, öyle bir Abdülhamit yok.
Mesela ben şunu söylerim hep. Abdülhamit ne abartıldığı kadar iyidir, ne abartıldığı kadar kötüdür.
Kötüdür.
O ayrı bir şey. Ee, ha ama ama orada ya bak, bak Abdülhamit'e de bunlar yapıldı, bize de bunlar yapılıyor diye yine bir stratejik kayıpların, geriye gidişin üstünü örtme vardır orada da.
Ya iyi yönleri de vardır, kötü yönleri de vardır sonuç olarak. Hatırlayın Samanyolu'nda da Şubat Soğuğu vardı.
Evet, evet, evet.
Yani diziler arasında çatışma gibi, yani
Evet, evet, evet.
Evet.
karşılıklı mesajlaşmalar olurdu hatırlar, hatırlarsanız. Ben şimdi tabii e, bu anlamda ben de M H P şunu demek istiyorum. Dizi değil, ben belgesel öneriyorum onlara. Lozan belgeselleri, Fener Patrikhanesi'nin tarihi, İstanbul'un ekümenik tartışmaları. Çünkü devlet dizilerle değil ancak gerçeklerle yönetilir. Başka bir konu, e, madem Papa'ya karşı bir dizi öneriyorlar, ben de şunu diyorum. Gerçeklerin kurguyu yendiği belgesel. Böyle bir belgesel öneriyorum ve ekümenik ve Türkiye'nin egemenlik hakları diye bir belgesel hazırlanmasını ben bu anlamda e, öneriyorum. Ve Kuruluş Orhan'ı e, Panzehir diye önerenlere aslında Osmanlı arşivleri herkese açıldı. Herkes erişebiliyor.
Evet.
Gidip Osmanlı arşivlerini o bakmalarını, gerçekleri daha doğru göreceklerini.
Şimdi bu filmleri çevirebilmek için yönetmen, yapımcı, senarist falan bulunamayabilir. E, halk arasında <laughs> atıp toplayıp, değil mi?
<laughs> Kesin.
Öyle bir bütçeyle şimdi hadi oyuncular gönüllü oynadı diyelim e, vesaire oldu da bunu yayınlaması vesaire yapmasına pek müsaade edebilecek bir konjonktür şey yok, e, zaman yok şu anda.
Kesinlikle. Ne yazık ki öyle, ne yazık ki öyle. Kısacası strateji dizileri yerine ben strateji belgeleri izlemeyi tavsiye ediyorum.
Evet. E, şimdi yavaş yavaş topluyoruz, son dört dakika kalan zamanımızda Bağımsız Türkiye Partisi'nin yedi Aralık'taki olağan kongresinden bahsedelim.